Herkese merhabalar. Lor videosunda keşif gezisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 3. galibiyetimizi almıştık ve şu an önümüzde 4 galibiyetimiz var. Destemize en son bir Z daha eklemiştik. Çok güzel, oyunumuzu da hemen buldu. Freljord ve Bilgewater. Bu benim canımı bir tık sıkabilir. Eş güçlü çünkü. Freljord da hayalet adalara karşı güçlü. Şimdi bu birimi atsam mı? Çünkü şunu kolay kolay oynayamam. Şunu oynarım. Şunu kolay kolay oynayamam. Şunu mu atsam şimdilik? Şunu atalım ya. Tamam, bunu atalım. Güzel. Fena değil. Heh, tamamdır. Çok iyi. Şimdi önce bir şunu oynuyoruz. Komboladık şu an. Elime Hecarim geldi mi şu an komboladım. Çatır çatır komboladım. Şöyle bir hasar verelim. İki fark etmez. Önemli olan bunun bir şekilde elimden çıkmasıydı zaten.
Huhu, kimdir o?
Önce bunu oynayıp sonra büyü yapsa daha iyiydi.
Bu gözler her şeyi görür.
Tamam, saldırsın. Önemli değil. Şimdi şunu oynayacağım. Elime geri geldi. Şu an bunu da oynayacağım diğer ele ve Hecarim geldiği anda direkt 5 birim saldırabileceğim yani. Şu kartı çok can sıkar. Bunu öldürmem lazım bir an önce. Hecarim de geldi. Tamam, şimdi şunu oynuyorum.
Okumdan daha mı hızlı? Hiç sanmıyorum.
Ve eş. Hiç büyüsü kalmadı. Hata yaptı şu an. Hiç manası kalmadı daha doğrusu. Ve gördüğünüz gibi elimde hala bir büyü var. Eşini öldürdüm.
Gölgeleri birleş.
3 hasar verdim. Çünkü kendileriyle birlikte tetiklenebiliyorlar. Tamamdır. Kaç tane eşi vardı bilmiyorum ama. Şimdi burada manamı tutmak isteyeceğim. Önce bir şunu oynayalım. Önce bir şunu oynayalım.
Sen buralarda yeniymişsin.
Şimdi bir şunu oynayabilirim. Şunu oynarsam saldıramaz.
Dünyaya yeni gözlerle bak.
Saldırırsa da kendisi ölür yani, tamamen kendi bilir. Anamı tutacağım. Ve şimdi yok ya, beni öyle hemen öldüremez. Hecarim'i diğer ele mi oynasam diye düşünmüştüm ama hiç sorun yok. Ben yine de burada Hecarim'i salacağım. Bir de şunu salacağım. Hadi bakalım. Yok ettik. Tamamen combo yani. Hecarim'in kombosu.
Madem savaş istiyorlar. Tüylerimiz diken diken oldu bak.
Şu an isterse Hecarim'i öldürebilir. Pek önemli değil benim için. Çünkü asıl yapmak istediğimi yaptım zaten. Gayet güzel. Çok güzel. Elime sağlam bir büyü geldi. Hecarim'im ölmez şu an. <clears throat>
Acımasız soğuğun kızıyım.
Önce bir şunu oynayalım.
Karanlığın çağrısı.
Yemleyelim. Ya bunu çekmek isteyebilir.
Bristle saldır.
Şimdi şu kartın artık benim için bir önemi kalmadı. Hecarim'i ne yaparsa yapsın öldürüyor şu an. Güzel komboladı. O zaman biz de şu elindeki kartı öldürelim madem öyle. Çünkü bunun özelliği sıfır olan bir birime vurduğunda öldürmesi.
Ne huysuzsun.
Suratımın şekli öyle.
Tamam. Şimdi şunlarla saldırıyorum.
Gece çöküyor.
Açıkçası elimde hoş bir kart kalmadı şu an. Hayda. <laughs> Adam da bayağı buz destesi yapmış yani.
Havanın ve yıldızların kutsamasıyla.
Peki. Şu kartımı oynayacağım şimdi. Önce şunu bir bozalım. İzin vermeyelim. 3 kartı var, 2 kartım var. Şimdi bir şunu oynayalım. Tamam. O Zed'im geldi. Peki güzel. Zed'i şimdi oynamayacağım. Diğer ele oynayacağız Zed'i.
Bir iki tura her zaman varım.
Ne yapıyor bu? Herkese bir hasar. Bu ikisi ölüyor. Tamam, yapacak bir şeyim yok.
Kim demiş cimriyim diye?
Dayan Sir.
Zed'i göstermek istemiyorum. Önce bir oynasın bakalım. Sonra düşünelim.
Ya hep ya hiç.
Şöyle bloklayacağım.
Çinko dayan.
Bunu da şöyle bloklayacağım.
Patron öyle dedi.
Yap bakalım hamleni.
Birlikte çok şey yaşadık.
Şimdi pas geçersem
Gizli yolda yürümekten korkma.
turu bitirebilir. Zed'i oynuyorum.
Yolunda bir başımayım.
Sonra şöyle de bir hasar verelim. Çünkü bunu kullanmam lazım. Hem Nexus'umu iyileştirmek için. Tek kartım kaldı. Şimdi bunlar pek işime yaramaz. Bunu çağırsam 3 tane çağırıyorum. 1 vuruyor. Pek bir işime yaramaz. 2 vuruyor. Pek bir işime yaramaz. Şöyle oynarsam şimdi risk almak zorunda.
Mahmut Efendi'nin hizmetindeler.
Kesinlikle bu kartlara bence <laughs> şu an lanet okuyor resmen. Bu kartların özelliği öldükten sonra herhangi bir Ephemeral geldiği anda bu benim canımı sıkar.
Bu kış gayet iyi geçecek.
Değerini kanıtla.
Adamı şöyle triggerlasam
Uçabiliyorken uç git.
bunu çeker mi acaba? Büyüm var olduğunu düşünsün istiyorum.
Tüylerimiz diken diken oldu bak.
Büyüm yok.
Hı!
7, 12. Kaç vuruyor şu an? 7, 12, 15. Tam 15 vuruyor. İkisini de çağırsam hiçbir işime yaramaz. Bir kart oynarsa şunları çağırırım. Ama şimdi hiçbir mantığı kalmadı tabii. Güzel kartlar geldi ya. İki tane şu sağlam geldi yani. Sanırım burada kaybettik. Artık yapacak bir şeyim kalmadı.
Yüzüme güldü.
Şunu şöyle koysam, şunu şöyle koysam. Şunu şöyle, şunu da şöyle koysam. Bir canım kalıyor. <laughs> Tamam, yapmak zorundayım yani. Abi canlara baksana ya. Birebir. Ne oldu? Oyun gitti. İnternetimde bir sıkıntı yok ama oyun gitti. Heh, tamam, geri geldim. Şuna basıyorum.
Çıkarmadan.
Bunu bitir. Elime tek bir kart gelsin istiyorum. Tek bir kart ve gelmedi. Peki. Yapalım. Şimdi şunu koyacağım. 1, 2, 2 tane daha çıkacak. 4. İkisini koyabilirim.
Freljord'un asıl hükümdarı Kış.
Bu 1, bu 2, 2 tane daha çıkacak. 4, 5 ve 6. Hadi bakalım.
Pek çok suretim var.
Şu an bitti. <laughs> Büyüsü güçlü bir şey değilse bitti şu an.
Senden güzel totem olur.
Ben ne olur ne olmaz şuna bir son gücü de vereyim. Hadi bakalım. Size de versem şunu öldürse tamam. Oyun bitti. Güzel yani çok güzel bir maçtı. Başa baş harika bir maçtı. Bir can bir can ve biz kazandık. Gayet güzel oldu. Hiç ölmeden seriye dümdüz devam ediyoruz. Görevimizi de yaptık.
Tamam. Geri attığı için buraya tekrar gelmek zorunda kaldım. Bende kaç tane bundan var? Bir tane. 3 tane köpek balığı arabası var. Değiştirmek istediğim bir şey yok ya. Destem bu haliyle bence gayet güçlü. Şimdi devam edelim. Karşıma Demacia ve Ionia geldi. Bunlar bizi zorlar. Yani az önceki Freljord'dan daha çok zorlar. Ve adamda buna oyun kalır mı? Bilmiyorum. Bir büyümün olması adına bunu değiştirmek istiyorum. Büyü gelmedi. Neyse sorun değil. Bayağı beşlik her türlü birim geldi. Saldırsın. Önemli değil. Şimdi yine aynı taktik devam edeceğiz. Önce bir şunu oynayalım. İki tane gölge suikastçı geldi. Ekstra 2 kart demek. 2 tane Elsiv demek. Kartlar güzel. Yalnız bir tane büyü gelmesi lazım ki bizim canımızı sıkmasın. Gölge adaların eksiği başlarda birim olmaması ve Demacia'nın artısı bir sürü birim olması. Mesela bana bu adam isterse şu an 4 hasar dimdirek verebilir. Bayağı dümdüz verir yani bana 4 hasarı. Ve verdi. Şimdi şunu oynayalım.
Düzen inananları ödüllendirir.
Güzel birlik bir kart geldi. Demacia için ihtiyacım olan şey
Hapset ve sakla.
birlik kartlar. Bir şunu oynayalım.
Bugünkü ders ne?
Yeteneğim de doğal, buklelerim de.
Bir şunu oynayalım.
Ölüm kadar sessiz.
Üçünü de salacağım piyasaya. İkisi ölecek elbet.
Payıma düşeni yapacağım.
Birini öldürmek zorunda. Ben olsam bunu öldürürdüm.
Yolun sonuna geldi.
Aynen o şekilde. Şimdi elinde ne var bu adamın? Kimi öldürdük biz? 6 büyülük bir şey var adamın elinde. 5 mana oldum. Direkt şu çocuğu oynayacağım. Demacia'ya karşı bu.
Kralım ve ülkem için.
Çünkü vurdukça, öldükçe bizim işlerimiz kolaylaşacak. Rakip şekeri var eyvallah ama bu 2'ye 4 çekerse bunu öldürürüm. Bunu yapma ya. Uf.
Bu hoş olmadı.
Ben şanssız.
Kalkanım senindir.
Odaklan, odaklan.
Güzel. Garen'i vurmadı.
Yaver! Ölmek için çok güzelim.
Azmini kaybetme.
Şimdi Hecarim'i direkt piyasaya sürüp agresif yapabilirim ki yapmak istiyorum açıkçası.
Kimin sonu beni yüceltecek?
Hadi bakalım. Garen'i level atlayacak. Böylelikle öbür tura kendisi de saldırabilir.
Pekala.
Sıkı dur.
Ama burada biz de hasarımızı vereceğiz. Ve adamların birimlerini azaltacağız.
Yaklaşmıştı.
Bunu yapmasam adam çok fazla biriktirecek. Çok fazla birlik biriktirecek oyunda, masada. Ve bu benim canımı sıkar. Şimdi önce bir şunu oynayalım.
Bugün sen de Kinkusun.
Böylelikle Garen'i öyle çat diye oynayamaz. Bu hiç hoş değil ya. Bu gerçekten iğrenç bir şey bu. 3 tane oynamam lazım. Peki şimdi bir şunu oynayalım. Böylelikle Hecarim'i level atlatabilirim. Bana saldırmak isterse bunlarla bloklayacağım.
Saflarını dağıt.
Çok iğrenç ya. Gerçekten 12'ye 12 yaptı ya şu adamı. Elime 7'lik bir büyü gelirse hiç sıkıntı yok. Gelmezse bir tık sıkıntı.
Neredesiniz?
Bunu boş yere oynadım. Yani bloklamak için oynadım yine aynı şekilde. Şimdi adamda da saldırı şeyi var.
Hecarim'im her türlü ölecek. Bundan korunmanın, sakınmanın bir yolu yok. Şunu koysam 1 vuruyor. Büyüm yok.
Zaman sensiz dört kimse sağ kalmayacak.
Şimdi bundan 3, 1, 1, 2, 3. Bir tane çıkacak 4,
Kemiklerini et.
5 ve 6.
Yanıma gelin. Ölümün ötesindeyim.
Aa, Hecarim'im level atlıyor. Ulan keşke şunu yapsaydım ya. Bunu unuttum. Rakip çeker verip
Hazırda bekliyorum.
herkese vurduracak değil mi? Herkese vurduracak.
Ejderha sessiz adımlarla yaklaşır.
En azından 3 kartı gitti. Benim elimde hala 2 şampiyon, bir tane de var.
Kimdir o?
Şunu şöyle bir oynayalım. Ve şunu oynayalım. Büyüm gelebilir, oynamayacağım. Güzel bir büyü gelirse oynamam. Ah be.
Saldırıyı yönet.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Hücum!
Birimlere korkunç verdi. Şunu şu karşılasın.
Bahar kışa acımaz.
Şu karşılasın. Başka bir şey yapamıyorum.
Düşen bir yaprak.
Şimdi şunu oynayacağız.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Yolunda bir başımayım.
Ulan keşke şunu... Hoş olmadı ya. Şunu şöyle bir oynayalım. Önce şunu oynayalım. Sonra şunu oynayalım. Şunu oynayalım. Şunu oynayalım.
Yaptıklarımı yap.
1, 2. Bir tane daha gelecek. 3, 4, 5. Şöyle yapabilirim.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Öbürünü oynasaydım keşke ya. İlk önce dedim ki bu Z elimden çıksın dedim. Öbürünü oynasam 6'ya 5. Gerçi pek bir şey değişmeyecekti yine.
Güzel. Gayet güzel. Bunu da kazanmış olduk böylelikle. Destemiz gayet güçlü. En güçsüz Freljord ve Demacia'ya karşıydı. Fakat ikisini de yendik. Şimdi bunu buna değiştirebilirim. Bunu da şuna değiştirebilirim. Ama şunu değiştireceğim ya. Bu kartı pek sevmiyorum açıkçası. Ve son iki maçımız kaldı. Bu bölümü de burada sonlandırayım. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bana destek olmak isterseniz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.